Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala Resulillah. Eşrefil enbiya'i vel murselin ve ala ehli beytihi tayyibin tahirin. Allah'ın salat, selamı, rahmet, bereketi, mağfireti sizlerin de üzerinize olsun inşallah. Bu akşamki konumuz Hz. Musa Aleyhisselam hakkında Kur'an'da geçen Firavun taraftarlarından olan bir Kıpti'yi öldürmesi neticesinde bu fiilin Allah indinde Hz. Musa'nın Allah'a karşı bir isyanı ve Allah'ın emrine karşı gelişi olarak nitelendirilmekte ve biz ki inancımız bu, bizler peygamberleri, nebileri masum olarak bilmekteyiz. Kur'an'da geçen bu hadiselerin de elbette birer açıklaması olduğuna inanmaktayız ki imamlarımızdan bu noktada bize ulaşan beyanatlar, bilgiler bunu ortaya koymakta. Öncelikle şöyle bir mukaddimeyle başlamak lazım. Bizler Allah Rasullerinin Allah indinde masum olduğunu, günahtan masum olduğunu kabul etmekteyiz. Bunun kendince delilleri var. Yani peygamberler masum olmalıdır. Neden masum olmalıdır? Bu konuya girmeyeceğiz inşallah. Hz. Musa Aleyhisselam'ın o kıssasında geçen Kasas suresinde 15. ayetten başlayan Kıpti'yi öldürme hadisesinin hakikati ve orada Hz. Musa Aleyhisselam'ın gerçekten günah işleyip işlemediği, Hz. Musa Aleyhisselam ki Mısır'daydı ve Firavun'un sarayında Hz. Asiye selamullah aleyhanın muhafazasında, himayesinde yaşamaktaydı. Bir inkılap gerçekleştirecek, nübüvvetini izhar edecek ve Firavun'a karşı bir mücadele verecek. Hz. Musa Aleyhisselam saraydan habersiz bir şekilde çıkıyor ve şehre iniyor. Şehre indiğinde orada iki kişinin birbirleriyle münakaşa ettiğine şahit oluyor ve öyle bir münakaşa ki neredeyse biri diğerinin canını alacak öyle bir hadise gerçekleşmekte. Ve orada Hz. Musa Aleyhisselam'dan taraflardan birisi yardım istiyor. Ey Musa, ben senin savunanlardanım, senin davana inananlardanım, senin yardımcılarındanım. Bu Kıpti'ye karşı beni muhafaza et, beni koru. Ve Hz. Musa Aleyhisselam bunun üzerine oradaki o münakaşayı engellemek istiyor ve orada Kur'an'ın beyanıyla fevekezehu tabiriyle o Kıpti'ye bir yumruk, bir darbe vuruyor ve o darbenin neticesinde Kıpti ölüyor. Ve Hz. Musa Aleyhisselam o gece sabahlayıp hemen akabinde Mısır'ı terk edip Medyen'e gidiyor.
Hazreti Şuayb Aleyhisselam'ın yanına ve orada 10 yıl kalıyor. Gitmesinin sebebi de orada gerçekleştirdiği o fiilin Mısırlılar tarafından büyük bir suç olması ve her ne kadar Allah indinde suç olarak ifade edilmese de onların hükümetinin vereceği karardan kaçarak Medyen'e geliyor Hazreti Şuayb Aleyhisselam'ın yanına ve orada 10 yıllık bir süreç geçiriyor. İlk olarak Şuara suresinin 14. ayetine mukaddim olarak bakmamız lazım. Hazreti Musa Aleyhisselam 10 yıl Medyen'de kaldıktan sonra, Hazreti Şuayb Aleyhisselam'ın yanında kaldıktan sonra Allahu Tebareke ve Teala ona vahyediyor. Ey Musa, Firavun yoldan çıktı ve azdı. Firavun'a git ve ona bizim emrimizi tebliğ et. Allahu Tebareke ve Teala'ya şöyle bir şekilde yakarıyor Hazreti Musa Aleyhisselam. Allah'ım, onların bana isnat etmiş olduğu bir suç var. Ve lehum aleyye zemmun fe ahâfu en yaktulun. Yani onların bana isnat etmiş olduğu bir suç var ve eğer ben oraya gidersem neticesinde beni cezalandıracaklar. Yani beni öldürmelerinden korkmaktayım, tedirginlik içerisindeyim. Elbette ki bu korku can korkusu değildir. Yani Hz. Musa Aleyhisselam burada peygamberliğin, risaletini layıkıyla yerine getiremeyeceğini düşündüğü için böyle bir tedirginliği var idi. Ve bundan dolayı da Allah-u Tebareke ve Teala'ya bu meramını izhar ediyor. Burada dikkat etmesi gereken meselelerden bir tanesi ayetin zahirine baktığımızda Hz. Musa Aleyhisselam'ın bu fiili Allah'a karşı işlemediğine dair ayetin zahiri açık beyan etmekte. Yani ve lehum aleyye zenbun buyuruyor. Yani onların bana isnat etmiş olduğu bir suç var. Velev ki Allah indinde suç olmayabilir ancak onların kanun kurallarında, devlet kanunlarında suç olarak tabir edilebilecek bir fiildir bu. Eğer ki Hz. Musa Aleyhisselam burada haşa nauzubillah gerçekten haksız bir kimseyi öldürmüş olsaydı o zaman ayetin zahirinde de şöyle gelmesi gerekiyordu ki leke aleyye zembun, yani Allah'ım ben sana karşı bir suç işledim veyahut da inni muznibun gibi bir cümle gelmesi gerekiyordu ki Allah'ım ben suç işlemiş bir şahsiyetim, eğer oraya gidersem beni hayatta koymazlar ve yaşatmazlar. Dolayısıyla zembi indallah, yani Allah katında bir suç olarak bunu tabir edemeyiz. Bunun örnekleri Kur'an-ı Kerim'de çok var. Peygamberler kıssalarında çok var. Mesela Hazreti İbrahim Aleyhisselam o kendi dönemindeki müşriklerin putlarını kırdı ve bunun nihayetinde bunu kendilerine bir saygısızlık ve ihtiramsızlık olarak algıladılar. Onu ateşe attılar. Velev ki Hazreti İbrahim Aleyhisselam Allah indinde suçlu değildi. Allah'ın vermiş olduğu görevi yerine getirmekteydi. Aynı şey mesela Hazreti Yusuf Aleyhisselam için de geçerli diyebiliriz. Züleyha onu tuzağa düşürmüştü.
ve kapalı kapılar ardında tuzağa düşürmüştü. Hz. Yusuf Aleyhisselam Allah'ın inayeti ve lütfuyla o tuzaktan kurtuldu. Nihayetinde ne olursa olsun onu zindana attılar. Allah indinde suçsuz olmasına rağmen, kendisini muhafaza etmesine rağmen yine de zindana atıldı. Yani şöyle diyelim, peygamberler Allah tarafından doğrudan vazifelendirildikleri için devlet kanunları, insan kanunları yeri gelip Allah kanunlarına çeliştiğinde, Allah'ın iradesiyle çeliştiğinde o vakit böyle bir çakışma olmakta. Yani halkın peygamberlere suç isnat ettikleri şeyler Allah indinde suç tabir edilebilecek şeyler değil. Hz. Musa Aleyhisselam'ın o Kıpti'ye vurmuş olduğu darbe Allah indinde bir suç ve günah tanımı taşımıyordu. Ve özellikle bu ayetle başlamamızın sebebi önce bu fiilin Hz. Musa Aleyhisselam'ın nezdinde ne manaya geldiğini anlamamız gerekiyor ki Kasas suresinin 15. ayetindeki o kıssayı ele almadan önce bunu bilmemiz lazım. Onunla birlikte gaybi yardımlar istedi. Hz. Musa'ya bazı mucizeler verildi. Mesela Yedi Beyza mucizesi var. O asası ki Allah tarafından kendisine verilmişti, lütfedilmişti. Bakın o asayı da Hz. Musa kıssasında duymuşsunuzdur defaat kez. Sihirbazlara karşı Hz. Musa Aleyhisselam Allah'ın vermiş olduğu mucize asayla galip geliyor. O asa Hz. Şuayb Aleyhisselam tarafından Hz. Musa'ya verildi. Hz. Nuh ve Hz. İbrahim döneminde onların elinde kullanmış oldukları mübarek bir asaydı ki Hz. Şuayb'a miras olarak kalmıştı ve ondan da Hz. Musa Aleyhisselam'a geçti. Öyle bir asaydı ki onunla Hz. Musa Aleyhisselam risaletini layıkıyla yerine getirebildi. Ve diğer bir mucizesi ise biliyorsunuz Kur'an'da da defaat kez birkaç yerde geçmekte, Yedi Beyza, yani o beyaz el, ak el. Allah Hz. Musa Aleyhisselam'a buyuruyor ki ey Musa, elini koynuna sok veya bir başka tabirle elini cebine sok ve çıkar. Elinin bembeyaz ve kusursuz bir şekilde olduğunu göreceksin diye beyan ediyor. Bu da Hz. Musa Aleyhisselam'ın Firavunilere karşı, o dönemki tağutlara karşı iki mucizesiydi. Bu yedi beyza mucizesinin Hz. Musa'ya verilme sebebi olarak şunu dile getirmekteler ki çok bizim inancımızla Ehl-i Beyt Mektebi'nin inancıyla tamamen zıttır. Diyorlar ki Hz. Musa Aleyhisselam ki o Kıpti'yi öldürmüştü ve bir küçük günah işlemişti. Allah-u Tebareke ve Teala işte o yedi beyza mucizesini, yani o beyaz el, ak ve tertemiz pak olan el mucizesini ona vererek onun işlemiş olduğu günahı temizledi. Haşa nazbillah, sanki Hz. Musa o fiili gerçekleştirirken günah işlemişti de Allah-u Tebareke ve Teala bu mucize ile Hz. Musa'nın günahının temizlendiğini güya beyan etmekte. Biz bunu kabul etmiyoruz çünkü o mucizenin ona verilmesinin sebeplerinden bir tanesi Her peygamber kendi dönemlerinde, kendi dönemleriyle uyumlu olan mucizelerle gelmişler. Hz. Musa Aleyhisselam döneminde de bir alaca hastalığı vardı. Yani insanın bedeninde benek benek lekeler oluşmasına sebep olan bir hastalıktır. Yani vücuttaki pigmentlerin zayıflamasıyla bedendeki ten renginin farklı renklere bürünmesi, şekillere bürünmesiyle alakalı bir hastalık. Bu yedi beyza mucizesinin sebebi ve hikmeti buydu. Yoksa Musa Aleyhisselam günah işlemişti de Hz. Musa bundan dolayı Allah tarafından yedi beyza mucizesiyle müşerref oldu ve onu günahını temizledi. Haşa, biz peygamberlerde ismet makamının olduğuna inanıyoruz ve böyle bir hadisenin de günah olarak telakki edilmesine kesinlikle karşıyız. Ayetleri sırayla inşallah okuyalım. Kasas suresinin 15. ayeti ve dehalel medinete ala hine gafletin min ehliha. Hazreti Musa Aleyhisselam Firavun'un sarayında yaşamaktaydı ve gözetim altındaydı. Ve ayetin zahirine baktığımızda ve dehalel medinete ala hine gafletin min ehliha. O şehre o vakit ki Hazreti Musa sarayı terk etti ve geldi, girdi. Kimse o anda Hazreti Musa'nın bu yapmış olduğu işten haberdar değildi. Yani insanlardan gizli bir şekilde bu işi gerçekleştirdi. Saraydan çıkmaması gereken bir vakitte, bir zamanda bu işi gerçekleştirdiği manasında bunu anlamalıyız. Yani hine gafleti min ehliha, yani o saray ehlinin habersiz olduğu bir esnada Hazreti Musa'nın şehre indiğini beyan etmekte. Ve devamında şöyle buyuruyor ayet-i kerimenin devamında Kasas suresinin 15. ayetinde. O şehre indiğinde Hazreti Musa bir hadise ile karşı karşıya kalıyor. Bir manzarayla karşı karşıya kalıyor ki orada iki kişi birbirleriyle münakaşa etmekte. Fevecede fiha raculeyni yaktetilan. İki kişi birbirleriyle savaşmaktaydılar. Bir Kıpti ile Hazreti Musa taraftarlarından olan İsrailoğullarından bir kimseydi. Haza min şiatihi ve haza min aduvvi. Onlardan bir tanesi Hazreti Musa Aleyhisselam'ın taraftarlarından idi. Haza min şiatihi. Şia taraftar manasında, yani Hazreti Musa'nın dinine iman getiren, muvahhid olan, Hazreti Musa'nın zümresinden olan bir kimseydi. Ve haza min aduvvi. Diğeri de düşmanlarından olan, müşriklerden olan, Firavun'un taraftarlarından olan Kıptilerden bir kimseydi beyan ediyor ayet-i kerime. Haza min şiatihi cümlesini için kullanmış? Demek ki Hz. Musa Aleyhisselam da tıpkı Peygamber Efendimiz'in ilk 3 yıllık sessiz tebliğinde Uyguladığı yöntemi Hz. Musa Aleyhisselam da risaletini izhar etmeden önce belirli plan ve projelerle hareket etmesini burada beyan ediyor. Yani belirli bir çalışma içerisinde Hz. Musa gizli yerlerde gizli toplantılar yapıyorlar. Tevhidi anlatıyor Hz. Musa Aleyhisselam ve Allah tarafından gönderilen bir peygamber olduğunu anlatıyor. Haza min şiatihi cümlesine baktığımızda neden o adam Hz. Musa'nın dostu olsun? Demek ki o ülkede belirli bir çalışma içerisinde ve etrafına dost topluyor, etrafına asker topluyor, etrafına inancına sahip olacak kimseleri topluyor, onları tebliğ ediyor ki bu cümle bu şekilde beyan edilmiş Kur'an'da. Yani Hz. Musa'nın taraftarlarındandır demesi Hz. Musa'nın inancını savunan ve inancını benimseyen kimselerdendir manasına gelmekte. Diğeri de müşriklerden, Kıptilerden bir kimse ve Hz. Musa'nın o taraftarlarından olan bir kimse, o şahıs dönüyor şu şekilde hitap ediyor. فَاسْتَوَزَهُ الَّذ۪ي مِنْ شِيَعْتِهِ عَلَى الَّذ۪ينَ مِنْ عَدُوِّهِ. O Hz. Musa'nın taraftarı olan şahıs Hz. Musa'yı gördüğü anda hemen diyor ki ey Musa bana yardım et. Eğer bana yardım etmezsen o beni öldürecek. Kıpti anlıyor ki Hz. Musa Aleyhisselam bir şeylerin peşinde. Yani gizli kapaklı bir şekilde bir örgütlenme olduğunu farkına varıyor ve artık daha açığa çıkıyor Peygamber Hz. Musa Aleyhisselam. Onun o söylemiş olduğu söz ve yardıma çağırması, ey Musa ben senin taraftarlarındanım, bana yardım et demesiyle bütün o planı, projesi, hedefi tamamen açığa çıktığı için Hz. Musa Aleyhisselam burada müdahale etmek zorunda kalıyor. Çünkü karşı taraf müşrik ve eğer bunu elinden kaçırırsa gidecek bütün Firavun taraftarlarına söyleyecek ki Musa işte o son gelecek olan peygamberdir ve eğer bunu öldürmezseniz gelecek Firavun'un sarayını, tahtını başına yıkacak. Fevekezehu Musa. Hz. Musa Aleyhisselam ona bir darbe vurdu. Bakın çok önemli bir nokta. Fekatelehu Musa demiyor ayet-i kerime. Fevekezehu Musa. Yani Musa onu katletmedi. Bir darbe vuruyor ve o darbe neticesinde fekada aleyh, ona galip geldi ve onun ölümüne sebep oldu. Beyan ediyor Kur'an-ı Kerim ayeti burada. O Kıpti'yi o yumruğuyla, o darbesiyle Hz. Musa Aleyhisselam öldürüyor. Kendisi buyuruyor ki Gâle hâzâ min ameli şeytan. Bu iş gerçekte şeytanın işidir. Yani şeytanın sebep olduğu bir iştir. Ehl-i sünnetin ekseriyeti Hz. Musa Aleyhisselam'ın Kıpti'ye vurmuş olduğu darbeyi burada hâzâ min ameli şeytan olarak tefsir etmekte. Yani buradaki o şeytanın ameli Hz. Musa Aleyhisselam'ın o Kıpti'ye vurmuş olduğu yumruk mudur? Yoksa başka bir şey midir?
Burada haza min ameli şeytan cümlesini, haza işareti zamirini biz nereye gönderiyoruz? Min şiatihi'deki Hz. Musa Aleyhisselam'ın dinine mensup olan, onun tarafı olan o şahsın kendisini Hz. Musa Aleyhisselam'ı Kıpti'ye karşı açık etmesini ve onun bütün planlarını suya düşürmesi fiilini haza min ameli şeytan olarak tanımlamakta. İşte delil getirmemiz lazım. Haşa nauzubillah Hz. Musa Aleyhisselam ki bir peygamberdir. Acaba şeytan onun üzerine galebe gelmesi mümkün mü? Mümkün değil. Hz. Musa'yı yoldan çıkarması mümkün mü? Mümkün değil. Çünkü bizler peygamberlerde, nebilerde, rasullerde ismete, masumiyete inanmaktayız. Yani şeytan kendisi Kur'an'da beyan ediyor ki bütün kullarımı yoldan çıkaracağım illel muhlasun. Sadece muhlas olanlar istisna. Onlar da kimlerdir? Rasullerdir, peygamberlerdir. Ve bu noktada Hz. Musa ve diğer peygamberlere bizim küçük veya bir büyük bir günah isnat edebilmemiz mümkün değil. Peki buradaki bu fiili nasıl tefsir etmemiz lazım? Nasıl anlamamız lazım? Haza min ameli şeytan cümlesinde hangi fiilin şeytani bir iş olduğunu anlamamız gerekiyor. Normalde Hz. Musa'yı açık etmemesi gereken o Hz. Musa'nın taraftarlarından birisinin gaflet ve dalalete düşerek Hz. Musa'yı açık etmesi ve onu ortaya çıkarması şeytanın amelidir. Yani şeytanın vesvesesidir. Her halükarda bir mazlum eğer bir zalimin karşısında yardım istiyor ise burada hiçbir maslahatı bir peygamberin gütmesi mümkün değil. Çünkü bir zalim, mazlum, hak batıl mücadelesi var. Maslahatların artık bir kenara konulup artık doğrudan müdahale edilmesi gereken bir hadisedir ki Hz. Musa burada mecbur kalıyor müdahale etmeye ve orada taraftarını, kendi muvahhid olan, kendi inancına sahip olan taraftarı Kıpti'ye karşı muhafaza ediyor. Peygamber zalim olan birisini öldüremez mi? Müşrik olan birisini öldüremez mi? Öldürebilir. Ve geçmişte tarihte dönün bakın. Hz. Süleyman Aleyhisselam'a dönün bakın. Hz. Davud Aleyhisselam, Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem de savaşmıştır. Zalimlere karşı Allah buyuruyor ki savaşın. Burada da o mazlumu savunmak adına Hz. Musa Aleyhisselam orada mecbur kalıyor, savaşıyor ve onu muhafaza ediyor. Eğer bıraksa orada Hz. Musa Aleyhisselam o Kıpti'yi, Kıpti hemen gidecek, açıklayacak işte peygamber olduğunu ve gizli de toplantılar yapıp örgütlendiklerini eğer beyan etse o vakit ne olacaktı? Hz. Musa Aleyhisselam'la birlikte oradaki bütün İsrailoğulları da hayatları tehlikeye düşecekti. Bir sonraki ayet Kasas suresi 16.
Ayeti kerime. İşte burada Hz. Musa Aleyhisselam'ın o kullanmış olduğu bir tabir var. Kâle Rabbi inni zalemtu nefsi. Rabbim hiç şüphesiz ben kendi nefsime zulmettim. Hz. Musa Aleyhisselam burada bu cümlesinin sarf etmesinin sebebi nedir? Sarayı terk etmemesi gerekiyordu. Temkinli bir şekilde davranıp saraydan çıkmaması ve böyle bir hadisenin oluşumuna sebep olmaması gerekiyordu ki Hz. Musa bunun derdine yanıyor ve diyor ki keşke bu iş gerçekleşmeseydi de ben açığa çıkmasaydım. Bundan dolayıdır Allah-u Tebareke ve Teala'ya karşı mahcubiyet duyuyor. Halbuki fiilin kendisi günah değil. Allah-u Tebareke ve Teala bir emir mevlevi vermemişti Hz. Musa'ya sen saraydan çıkmayacaksın veyahut da şehre inmeyeceksin diye. Ve emri Mevlevi'yi çiğnememişti Hz. Musa Aleyhisselam. Dolayısıyla Hz. Musa Aleyhisselam'ın artık risaletinin 10 yıl daha da rötarlı bir şekilde başlaması, Mısır'ı terk etmesi, mecburen Medyen'e gitmesi, Hz. Şuayb Aleyhisselam'ın yanında 10 yıl boyunca kalmasına sebep oluyor bu davranışı. Ve burada Hz. Musa Aleyhisselam şu cümleyi kullanıyor ki inni zalemtu nefsi, Allah'ım keşke daha tedbirli olsaydım ve böyle bir işin gerçekleşmesine sebep olmasaydım, yani açığa çıkmasaydım, bunu yapamadım, bundan dolayı da senden af diliyorum buyuruyor. Fagfirli, Allah'ım beni affet, beni bağışla. Yani ben doğrudur günah işlemedim ama yani bana kendime yakışmayacak bir davranış biçimi sergiledim, gerçekleştirdim. Bundan dolayı senden bağışlanma diliyorum. Halbuki haşa nauzubillah günah işlediğinden dolayı Hz. Musa Aleyhisselam Allah'tan bağışlanma istemiyor. Şimdi diyeceksiniz ki nasıl olur bu? Yani eğer günah işlememişse neden Allah'tan bağışlanma dilesin? Bakın insanın Allah'tan bağışlanma dilemesi için illa günah işlemesi gerekmiyor. Peygamber Efendimiz günde 70 defa istiğfar getiriyordu. İstiğfar ediyor. Estağfirullah Rabbi ve etûbü ileyh diyordu. Bazen sizden beklenilmeyecek bir davranışı sergilemiş olabilirsiniz. Yani belki de günah kategorisine koyduğumuzda günah sayılmayacak bir iştir o iş. Ancak o şahsın izzetine, o şahsın azametine yakışmayacak bir davranış olduğu için insan ne yapıyor? Bağışlanma dileyebiliyor veyahut da kendisi üzülebiliyor bu işi neden gerçekleştirdim diye. Mesela bir alim düşünün ki bir toplantıda orada o alimden ne beklenir? Sohbet etmesi, konuşması. Eğer o alim kendisine yakışmayan bir davranış sergilese, velev ki bu davranış Allah indinde günah da olmasa, mesela örnek veriyorum kahkaha atsa, bu günah sayılmaz ancak o alimden beklenilen bir davranış değildir bu. Yani ona yakışacak, onun şahsiyetine, karakterine yakışacak bir davranış değildir. Bundan dolayı da o şahıs mahcubiyet duyar. Namaz kılıyoruz, namazımızda bazen zihnimiz başka yerlere gidiyor. Yani namazın yarısında zihnimiz farklı yerlere gidebiliyor, başka şeyler düşünebiliyoruz. Bu namazın bozulmasına sebep olabilir mi? Olmaz. Namazın bozulmasına sebep değildir. Ancak namazın sevabının azalmasına sebep olur. Peygamberlerde de bakın Böyle bir fiilin gerçekleşmesi onların şahsiyetlerine dönüp baktığımızda, onların o yüce kutsi nefislerine, Allah'ın indindeki o makamlarına dönüp baktığımızda böyle bir fiilin peygamberlerden beklenilmesi, peygamberlerin böyle bir fiili gerçekleştirmesi onlar için bir günah olarak kendilerine bunu atfetmektedir ki aslında Allah indinde günah değildir. Bu yüce şahsiyetler bu davranışları kendilerine yakıştıramadıkları için bu tarz tabirler kullanmışlardır. Hz. Musa Aleyhisselam'ın da buradaki Allah'a karşı kullanmış olduğu bu tabir, kendisini Allah katında acziyetini beyan etmesi, Allah'ım ben nefsime zulmettim, yani yapılmaması gereken bir iş yaptım. Velev ki bu Allah senin indinde günah değildir ama benden beklenilmemesi gereken, benim yapmamam gereken bir hareket idi. Ve bu vesileyle senden bağışlanma diliyorum. Allah da buyuruyor ki فَغَفَرَ لَهُ, Allah da onu bağışladı. Toparlayacak olursak Hz. Musa Aleyhisselam'ın kıssasını, Hz. Musa diyor ki Allah'ım onların bana isnat etmiş olduğu bir suç var. Ancak bu Allah indinde bir suç değil. Ama onlar kendi kanun kurallarına göre beni yargılayıp beni suçlamak istiyorlar. Bundan dolayı senden yardım istiyorum. Bunun üzerinde Allah-u Tebareke ve Teala ona mucizeler verdi. Yedi Beyza mucizesini verdi. O asasını verdi ki sihirbazların karşısında Allah-u Tebareke ve Teala Hz. Musa'yı o asa ile muhafaza ediyor ve mucizesini gerçekleştiriyor Hz. Musa Aleyhisselam. Hz. Harun Aleyhisselam'ı ona yardımcı olarak kardeşini onun emrine veriyor. Hz. Musa'dan beklenmeyen o fiil Hz. Musa'nın o Kıpti'yi öldürmesi fiili değil. Nedir o? Uygunsuz bir zamanda kendisini açığa çıkaracak bir işi gerçekleştirmek suretiyle saraydan çıkıp şehre gitmesi, tedbirsiz davranması, bu Hz. Musa Aleyhisselam nezdinde kendisine yakıştıramadığı bir davranıştır. Haza min ameli şeytan, Hz. Musa Aleyhisselam'ın o Kıpti'ye vurmuş olduğu darbe değil, taraftarı olan o şahsın Hz. Musa'yı çağırması fiilidir. Burada artık konumuzu inşallah bitirelim. Allah-u Tebareke ve Teala bizleri Kur'an'ı anlayan ve peygamberlerini layıkıyla tanıyan ve onların yolundan giden kullarından karar kılsın inşallah.